Erzurum Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi 7. Yarıyıl Kamu Yönetimi İnsan Kaynakları Yönetimi 2020 Final Yarıyıl Sonu Sınavı. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi iş başında eğitim yöntemlerinden biridir? A. Seminerler, B. Simülasyonlar, C. Duyarlılık eğitimi, D. Staj yoluyla eğitim, E. İşletme oyunları. Doğru cevap D. Staj yoluyla eğitim. Soru 2. Yöneticilerin uluslararası deneyime ve uluslararası boyutta işlevsel bir anlayışa sahip olması, uluslararası insan kaynakları yönetimini gerektiren nedenlerden hangisine işaret etmektedir? A. Daha geniş uzmanlık ve bakış açısı, B. Daha fazla işlev ve faaliyet, C. Kültürel farklılıklar, D. Riske maruz kalma, E. Daha fazla dışsal etki. Doğru cevap A. Daha geniş uzmanlık ve bakış açısı. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi insan kaynakları yönetiminin amaçlarından biri değildir? A. Örgütte verimlilik artışı sağlamak. B. İnsanların yönetimine etik bir yaklaşım kazandırmak. C. İnsan kaynakları faaliyetlerinde yasal düzenlemelerden farklı uygulamalar yapabilmek. D. Yüksek bir performans kültürünün oluşturulmasına katkıda bulunmak. E. Örgütte çalışanlar için kaliteli bir çalışma yaşamı sağlamak. Doğru cevap C. İnsan kaynakları faaliyetlerinde yasal düzenlemelerden farklı uygulamalar yapabilmek. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi seçme ve yerleştirmenin amaçlarından biri değildir? A. Örgütsel etkinliği ve verimliliği artırmak. B. İş görenlere ödenen ücretin karşılığının garanti altına alınması. C. Adayları çalışabilecekleri uygun bir işe yerleştirmek. D. Adaylara adil davranarak ayrımcılığı engellemek. E. Adayları değer ve özelliklerinden ziyade sadece teknik bilgilerine uygun işlerle eşleştirme. Doğru cevap E. Adayları değer ve özelliklerinden ziyade sadece teknik bilgilerine uygun işlerle eşleştirme. Soru 5. Temel amaçlarından biri karar vericilere çalışan ve iş ile ilgili bilgi akışı sağlamak olan bilgi sistemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yönetim bilgi sistemi, B. Karar destek sistemi, C. İnsan kaynakları bilgi sistemi, D. Elektronik veri işleme, E. Temel işletme bilgi sistem. Doğru cevap C. İnsan kaynakları bilgi sistemi. Soru 6. Nokta nokta yönetimin doğru yerde, doğru zamanda, doğru sayı ve nitelikte insana sahip olmaya çalışmasıdır. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. İnsan kaynağı öngörülmesi, B. İnsan kaynakları yönetimi, C. İnsan kaynakları sistemi, D. İnsan kaynakları planlaması, E. İnsan kaynakları örgütlemesi.
Doğru cevap D. İnsan kaynakları planlaması. Soru 7. En çok kullanılan nicel iş değerleme yöntemi olarak kabul edilen, sıralama ve sınıflandırma yöntemlerine oranla daha gelişmiş, kullanımı göreceli olarak daha kolay olan yöntem aşağıdakilerden hangisidir? A. Puanlama yöntemi, B. Faktör karşılaştırma yöntemi, C. Sıralama yöntemi, D. İş sınıflandırma yöntemi, E. Referans kontrol yöntemi. Doğru cevap A. Puanlama yöntemi. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin alınmaması sonucunda ortaya çıkan zararların tanzimi noktasında işlev görür? A. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları, B. Sosyal Güvenlik Kurumu, C. İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü, D. Sağlık Bakanlığı, E. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi. Doğru cevap B. Sosyal Güvenlik Kurumu. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi endüstri ilişkilerinin devlet açısından öngördüğü amaçlardan biri değildir? A. Rekabet edilebilirlik, B. İşsizliği azaltma, C. Küreselleşme, D. Ekonomiyi kontrol etme, E. İş yaşam dengesi. Doğru cevap E. İş yaşam dengesi. Soru 10. Nokta nokta bireyin iş ve kariyeri ile ilgili davranışlarını ifade eder. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Kariyer patikası, B. Kariyer yolu, C. Kariyer geliştirme, D. Kariyer kalıpları, E. Kariyer yönetimi. Doğru cevap D. Kariyer kalıpları. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisi görev ve sorumlulukların bireyler ve departmanlar arasında dağıtımını ortaya koyan ve önceden planlanmış ilişkilerin yer aldığı bir iskelet ve çerçevedir? A. Örgüt kültürü, B. Örgüt iklimi, C. Örgüt politikası, D. Amaç ve hedefler, E. Örgüt yapısı. Doğru cevap E. Örgüt yapısı. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi bireysel iş hukuku ile ilgili yasalardan biri değildir? A. 4857 sayılı İş Kanunu, B. 4904 sayılı Türkiye İş Kurumu Kanunu, C. 854 sayılı Deniz İş Kanunu, D. 5953 sayılı Basın İş Kanunu, E. Hafta Tatili Kanunu. Doğru cevap B. 4904 sayılı Türkiye İş Kurumu Kanunu. Soru 13. Hangi kariyer kalıbında bireyin örgüt içerisinde elde ettiği mevki bir önceki işine göre daha yüksek seviyededir? A. Kararlı kariyer kalıbı, B. Doğrusal kariyer kalıbı, C. Spiral kariyer kalıbı, D. Geçiş tipi kariyer kalıbı, E. Yatay kariyer kalıbı.
Doğru cevap B. Doğrusal kariyer kalıbı. Soru 14. İnsan kaynakları planlamasının ilk aşaması aşağıdakilerden hangisidir? A. İnsan kaynakları yönetimi ve stratejik planlamanın etkileşimi. B. Çevre ve analizi. C. İnsan kaynakları ihtiyacını öngörme. D. Mevcut işgören arzını analiz etmek. E. Gelecek işgören arzını analiz etmek. Doğru cevap A. İnsan kaynakları yönetimi ve stratejik planlamanın etkileşimi. Soru 15. Aşağıdakilerden hangisi personel yönetiminin özelliklerinden biridir? A. Yönetsel odaklanma, B. Proaktiflik, C. Organik yapı, D. Öz kontrol, E. İş odaklılık. Doğru cevap E. İş odaklılık. Soru 16. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. İş sağlığı ve güvenliği alanındaki gelişmeler sanayi devriminden önemli derecede etkilenmiştir. B. Türkiye'de yapılan ilk düzenlemeler imalat sanayisine ilişkindir. C. İş sağlığı ve güvenliğinin önemi önleyici etkisinden kaynaklanmaktadır. D. Çalışan sağlığını ve iş güvenliğini sağlamayı hedefler. E. Teknik değişimler iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarının önemini artırmıştır. Doğru cevap B. Türkiye'de yapılan ilk düzenlemeler imalat sanayisine ilişkindir. Soru 17. Yapılması istenilen veya üstlenilen bir görevi yerine getirme, icra etme, gerçekleştirme anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Başarı, B. Verimlilik, C. Performans, D. Geri bildirim, E. Etkinlik. Doğru cevap C. Performans. Soru 18. İnsan kaynakları yönetimi ile hukuk arasındaki ilişkiye ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. İnsan kaynakları yönetimi politikaları belirlenirken hukuk kurallarına uymak zorunludur. B. Hukuk insan kaynakları uygulamalarını etkilemektedir. C. Yasal mevzuat insan kaynaklarını etkileyen çevresel bir faktördür. D. Hukuk insan kaynakları faaliyetlerinin nasıl gerçekleştirilmesi gerektiği ile ilgili bir işleve sahip değildir. E. İnsan kaynakları departmanı çalışma hayatı ile ilgili hukuki düzenlemelere hakim olmalıdır. Doğru cevap D. Hukuk, insan kaynakları faaliyetlerinin nasıl gerçekleştirilmesi gerektiği ile ilgili bir işleve sahip değildir. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi başarılı bir seçim sürecinin sahip olması gereken özelliklerden biri değildir? A. Tutarlı olma, B. İşle ilgili olma, C. Adayın sadece teknik bilgisine odaklanma, D. Performansla bağlantılı olma, E. Yasalara uygun olma.
Doğru cevap C. Adayın sadece teknik bilgisine odaklanma. Soru 20. Değerlendiricilerin işgörenleri öznel yargılarla değerlendirmesinin önüne geçmek için geliştirilen ve önceden belirlenmiş oranlara göre asları her bir boyut üzerindeki bölümlere yerleştirilmelerini isteyen performans değerlendirme yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Zorunlu dağılım yöntemi, B. Grafik skalaları, C. Sıralama yöntemi, D. Adam adama karşılaştırma, E. Kritik olay yöntemi. Doğru cevap A. Zorunlu dağılım yöntemi. SINAVINIZDA BAŞARILAR DİLERİM. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.